Oh, ben makine mühendisi mi oldum?
Ben oyun oynayınca odam çok dağılıyor. Ve ben oy, o, oyun oynayınca odamı toplamayı hiç sevmiyorum. O yüzden de odamı toplayan robotlar istiyorum.
Yaşlılara böyle bir tane robot var. O arabaya dönüşüp onu karşıdan karşıya getirmesini isterdim.
Ee, su sorununu halledeyim. Ee, e, su tatlı su makinesi yapalım. Çikolata makinesi mesela. Şöyle böyle çikolata makinesi yapıp yiyip yiyip ala böyle markettekileri yiyip yiyip alerji olma, olmayız diye öyle bir çikolata makinesi yapardım.
Mesela ev işleri yapan bir robot yapmak isterdim. Çok işin olduğunda ondan yardım isteyebilmen için.
Evi oyun, oyun evine dönüştürürdüm.
Çocukların hayali şeyleri görebilmeleri için bir tane gözlük oluşturup gözlükle hayali şeyleri görebilmelerini sağlardım.
Su tasarrufu için bir makine yapardım. Makine böyle tuşa bastığında bulutlardan kar veya yağmur yağıyor.
Dünyadaki kaynaklar tükeniyor ve bunun için geri dönüşüm çok önemli. Ben de bu yüzden geri dönüşümü anında yapabileceğimiz bir makine tasarlamak isterdim.
Hayvanlar için e, böyle bir tasma. E, tasmayı takınca hayvanların ne söylediklerini anlayabiliyorsun, ne istediklerini anlayabiliyorsun.
Engelliler için bir proje yapmak isterdim. O da şu, engelliler bazenleri gitmekte zorlanabiliyor tekerlekli sandalyelerinde. O yüzden sırt kısmındaki yerlerinden onları ittirmesi için bir tane e, proje geliştirebilirdim yani.
Tüm ağlayan bebeklerinin sesini duyar ve onların istediği yediklerini veririm. Tabii şey, annelerinin böyle sesinden çıkan böyle hiç onu dinlemeyenleri vermez.
Ben bir mühendis olsaydım ışınlanma makinesi yapardım. Bu ışınlanma makinesini e, araba maliyetlerini gidermek için kullanabiliriz.
Benim de oynayan robotlar.
Bir tane, bir tane böyle oda üretiyorlar. Bir de bir de böyle bir de bilgisayar var orada ve eğitim almayanlar orada çalışıyor.
Ben de oyuncak üretmek isterdim hayalimde. Tren oyuncağı olmaz ki.
Tabii. Böyle e, bedava oyuncak olmasını isterdim iş olarak.
Bilgisayar olsun, robot olsun, uçak olsun, her şey olsun teknolojiyle ilgili.
Tezgah gibi bir yer ol- olsa, tezgahın üzerinde de böyle değişik değişik, birbirinden değişik robotlar ol- olabilir. İkinci odada ise bir tane öğretmen çocuklara herhangi bir kodlama öğretebilirler bilgisayarlardan.
Çocukların bilmediği bir teknoloji aleti, orada onu çocuklara tanıtmanızı isterdim.
Ee, yaşayarak öğrenebileceğimiz deney düzenekleri ve e, eğitici, eğlendirici oyuncaklar isterdim.
Robotik kodlamayı makine mühendisleri odasında zaten yapıyoruz. Onu orada gerçek olarak elle tutabilir, gözle görülebilir olarak yapmak isterdim.
İlk öncelikle bir odası olmasını isterdim. İçinde test kitaplarının olmasını isterdim. Çocukların eksik olduğu konuları o odada çalışmasını isterdim.
Bir tane bilgisayar olurdu. Örneğin işte e, Avustralya'ya git derim. O beni Avustralya'ya götürürdü.
Ben bu arada birbirlerine dönüşebilen eşyaların olmasını isterdim. Mesela bilgisayarların bir tuşa basınca sandalye olması gibi ya da başka bir tuşuna basınca koltuk olması gibi.
yirmi üç Nisan yaşasın!